Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, akvaryumdaki suyu doldururken avratuslarımın çiftleşmesine şahit oldum. Şöyle gösterelim. Biraz da muhabbet edelim dedim. Bakayım çekebileceğiz mi? Bakalım şöyle. Hı. Evet kardeşler. Biraz muhabbet edelim. Havalar e, bildiğiniz gibi ısınmaya başladı. E, ısıtıcıların ayarını biraz düşürebilirsiniz. E, elektrik faturaları bu ara çok geldi. Nedense doğalgaz faturası dört yüz lira geldi bana. Elektrik faturası o civarda geldi. Çok normalde gelmeyen elektrik baharın gelmesiyle niye bu kadar fazla geldi onu anlamış değilim. Ekstradan da şimdi şeye geçelim, bu balıklara geçelim. Bakın avratus erkeği böyle siyah oluyor. Dişi de küpten çıkmıyor, görüyor musunuz? Heh. Hı. Tamam. Odakladık en azından. Ee, bakalım nasıl olacak işler, durumlar. Siz daha iyi bilirsiniz. Ee, ki hobimize yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün su değişimi yapıyorum hafta sonu. Bir yaramazlık yok. Sürprizlerim var. Çok güzel şeyler yapıyorum baharın gelmesiyle birlikte. Ee, balık sevdamız hiçbir zaman bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor. İnşallah daha da iyi olacak. Ee, başka ne konuşalım? Havaların ısınmasıyla insanlar daha çok dışarı çıkmak istiyor. Böyle yer değiştirelim. Bakın. Heh. Benim tatlışkolarım burada. Ama ben de işte ee, dışarı çıkmak yerine böyle bunlarla oyalanarak vakit geçiriyorum. Zaten bir hafta sonumuz var. Cumartesi. Onu da böyle vakit geçirerek oyalanıyorum arkadaşlar. Keyifleri gayet yerinde. Su değişimi yapıyorum. Ee, akvaryumlarımızı gösterelim. Yavruları gösterelim. Şöyle. Şöyle. Şimdi şu vatoz akvaryumunu boşalttım. Oradaki vatozları toplayacağım. E, lepisteslerimiz şurada.
Bakın. Burada lepisteslerin erkekler ve dişiler ayrı olmasına rağmen dostlarım, burada bir güzellikle karşılaştım. Bakın şurada, şu taraf erkek bunlar. Şurası erkek grubu, yerli lepistes. Şurası da dişi lepistes. Ve yavrulamış bunlar. Yavrumun bak nasıl derler? Bakın yavruları göstereceğim şimdi size. Üç tane minik serçe buldum arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Yavrulamışlar yani. O aradan nasıl yavrulamışlar hayret ettim ya. Hani bu aradan nasıl döllemişler hayret ettim. Bir yerde şey duymuştum. Sudan geçiyor annelerin karnını diye duymuştum. Belki bu da doğru olabilir. Ya da içinde erkek lepistes kalmış olabilir diye düşünüyorum. Bunlar dört taneydi. İçinde bir tanesi kaçtı. Nereye gitti onu bulamadım. Suyunu değiştirdim buranın suyunu. Yalnız şöyle güzellikler böyle. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Ee, havuz yaptım. Sürprizim oydu. Söylemeden duramadım ya. <laughs> O havuza atacağım buradaki lepistesleri, vatozları. Çok güzel bir, hatta şu tül vatozumu da bile atacağım. Şunu bile atacağım arkadaşlar. Ee, onun o şeyin yapım aşamasını da göstereceğim sizlere. Havuzumun İnşallah. Ee, niye atmıyorum şu an? Çünkü iki gün beklemesi lazım. Klorunun uçması lazım. Ondan sonra içine şey atacağım. Yeşil su dökeceğim. Öyle falan hemen lüp diye atılmaz. Yavrularımız gayet iyi. Ağız dolu olan balıklarımız hala var suyun soğuk olmasına rağmen. Bakın ağız dolu mavimiz var. Görüyor musunuz? Keyifleri gayet yerinde. Çoktandır video, böyle konuşmalı video atmak istiyorum. Şimdi nasip oldu. Ee, şuradaki yavrularımız da bayağı bir güzel. Suyu, suyun boşaltma oranı biraz bugün çok yaptım. Çünkü su böyle sararmaya başladığında su değiştirme oranını fazla yapıyorum. Buradaki damızlık altı balıklarım da çok güzel dostlarım. Ee, bir kondisyonu var en azından. Bakın ağız dolu balık da var şurada. Şuna şaşıyorum. on dokuz derece. Oo, iki tane olmuş. Bakın arkadaşlar şaka demiyorum bak. Bir bu. Bakın bir şurada. Bir. Bir de üstte şurada vardı. İki. İki tane ağız dolu balık var ya. Üç, hatta üç tane. Boyları çok büyük değil arkadaşlar. beş altı santim. beş altı santim, altı santim. Hadi altı yedi diyelim. yedi yoktur da altı diyelim. Ee, bu kadar şey var. Şaşırdım yani açıkçası. Ee, ağız dolu bunların var. Buradan suyumuzu da dolduruyoruz.
Bakalım ne olacak. Emeksiz yemek olmaz demişler. Erkeğimiz de hala dölleniyor. Galiba taze suyun e, çok etkisi var hayvanın üremesinde. Bak şu an üremiyordu bu. E, şuradan bir yakınlaştıralım. Olmadı. Biz en iyisi elimizle yakınlaştıralım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay maşallah, ay maşallah. Çiftleşme dansı böyle diyelim size. Böyle bu balıklar böyle çiftleşiyor arkadaşlar. Tüpün içine koydum. Meraklı balıklarımız da kameraya doğru el sallıyor. Öyle diyelim. Ee, suları değiştirdim. Onlar burada keyiflerine baksınlar. Rahat rahat üresinler. Biz de böyle akvaryumları gösterelim. Planlarımı, projemi gösterelim. Burada yine gelen alttan yavrularım var tabii ki de. Çok güzel. Keyifleri yerinde. Ondan sonra burada ağız dolu beyaz var. Bakın şu var. Hani hava şey soğuk olsa da e, yine de ürüyorlar. Öyle diyeyim arkadaşlar. Yeter ki siz alıştırın bu balığı. E, o vatozları toplarım büyük ihtimal. Sonra cema akvaryumların boş. Boş olması çok iyi. Sebebi yarın bir gün akvaryuma ihtiyacım olur. Ee, hazır olur. Bakın bayağı bir güzel ya. Bu çok güzel ürüyor. Yumurtayı gösterebilecek miyim acaba? Onu merak ediyorum. Ya git şuradan balık. Bayağı güzel. Ben kendi yavrumun yavrusu. Öyle diyeyim. Bir adam üretimci şöyle olur arkadaşlar. Ben bu adama üretimci derim. <clears throat> Sesim değişmiş olabilir biraz. Ha, bu aralar yoğun çalıştık. Şöyle gösterelim. Bakın bu balıklar yavru balığımın yavrusu. Yani damızlık balık aldım. O yavruladı. O yavruların da yavrusu bu. Bu zaman üretime geçmiş olursunuz. Bakın anlatabiliyor muyum? Üretimci ben buna derim yani. Benim kendi kitabımda. Ben ne yaptım? Bu yavruların da yavrusunu aldım. <laughs> Biz de biraz daha iyi üretiyoruz Allah'ın izniyle. Öyle diyelim kardeşler. Bakın şöyle diyeyim size. Ee, bu gördüğünüz balıklar damızlık oldu değil mi? Genç damızlık. Ee, Şöyleyken ben zamanında bu kadar balığı söyleyeyim. Zamanında siz de benim gibi yapın. Hem masrafı da çok az oluyor arkadaşlar. Şöyle küçük yavruları alın. Tavsiyem size. Böyle alın. Sonra bunları büyüttüm. Damızlık yaptım. Onlar yavruladı. Onların yavruları da bunlar. Tamam mı? Onlar bu boya geldi. Bu boyda da yavruladı. Ee, bunun da yavrusu e, büyüdü. Damızlık oldu. O jumbo boy damızlıkları sat, gönderdim, sahiplendirdim, öyle diyeyim. Bakın jumbo boydan bir tanesi mesela şu erkek bayağı bir büyük, görüyor musun? O ilk damızlıklarımdan itibaren onları sahiplendirdim, verdim. Şimdi elimde bu gençler var. Hem şey yer kaplamıyor. Onlar çok ürüyor çünkü. Bunlar da daha yeni ürüyorlar. Bunların da yavrusu oldu. Küçükler. Şunlar. Ondan sonra bakın bunun da yavrusu oldu. Şu ağızdakiler. bir, iki, üç, dört, beş. beş nesil yavru yaptık yani. Değişik, anlatabiliyor muyum? Değişik bir olay biraz. İnşallah anlatabilmişimdir. Kafanız karışmamıştır. Ee, beş nesil yavru oldu yani. Yani bu esnada o damızlıklar da ürüyor tabii ki de. Böyle böyle. Size tavsiyem böyle yavru balıklar alın ama. Ee, şöyle bir kendimi son olarak sizlere göstereyim. Kardeşler beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bugünkü muhabbetimiz, sohbetimiz böyle. E, aklıma geldiğini söyledim. E, her şey gönülce olsun. Karantina günleriniz mutlu mesut geçsin. <laughs> Sporla uğraşın. Zihninizi geliştirin. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.